Giydim. Kapısına tık tık dedim. Gel deyince hemen girdim. Buyur etti Hasan babam. Hemen selam verdim önce. Aldı selamımı pek hallice. Eğilip de el öpünce otur dedi. Epey yalın ayak gezmiş. Hak dostudur bunu sezmiş. Nefsicine güzelce ezmiş. Hoş hallidir Hasan babam.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Kimileri demiş veli, kimileri o tam deli. Ya Rab sen bilirsin hali, bir gariptir Hasan babam. Benzemiyor hiç deliye, benzer Hacı Bektaşi Veli'ye. Aşık olmuş son nebiye, hak dostudur Hasan babam. Ebu Bekir'i ve Ömer'i, hem Osman'ı hem Ali'yi, Hasan'ı ve Hüseyin'i candan sever Hasan babam. Tavaf etmiş, namaz kılmış, hacca gitmiş, hacı olmuş, ol nebiye dua etmiş, dönmüş yurda Hasan babam. Dedem kılar namazını, eksik etmez niyazını, hem kışını hem yazını dosta vermiş Hasan babam.
La ilahe illallah,
Hem Nakşi'dir hem Kadiri, hem Uşaki hem Rufai, candan sever ehli beyti, yanık insandır Hasan babam.
La ilahe
Sever gavsı hem sevdayı, himmet diler günü ayı, eksik etmez hiç duayı ehli tarik. İki yüzlü olanlara, kibir riya yapanlara, hak yolundan sapanlara pek çok kızar Hasan babam. Edeptir her işin başı, sapıkların gözü şaşı. Sağlam yapılmışsa ası bozulmaz der. Aşını ekmeğini yerler, sonra çekip giderler, bir de tenkit ederler, aldırmaz ki Hasan babam. Kapımız açıktır.